Türkiye'nin ekonomisi ne olacak? Son yıllarda belki de en çok bu soruyu sorduk ve şimdiye kadar hiçbir cevap alamadık. Belki bu videodan sonra bu durum değişir. Herkese merhabalar. Adım Emre Şentürk ve Essydo Politics'e hoş geldiniz. Evet, günlük hayat gerçekten her gün yaşıyoruz. İktisadi, maddi sıkıntılar, fiyatlar yükseliyor, alım gücü azalıyor, zam geliyor, yeterli değil, faizler yüksek, kira fiyatları, ev fiyatları ve bir sürü bir sürü sorunla karşı karşıyayız aslında günlük hayatımızda. Bu tabii ki çok hassas bir konu ve şu an bile yani Türkiye'nin iktisadi durumu pek iç açıcı değil. En azından bireysel vatandaş açısından baktığımızda. Şimdi bu tartışmada tabii ki yani son yıllarda genellikle birkaç tane kilit noktaya değinerek açıklama yapmaya çalışıyoruz. Yani bu televizyonlarda olabilir, kendi arkadaş aile ortamlarımızda olabilir ve çoğu zaman bu bahsettiğimiz faktörler, enflasyon olsun, faizler olsun veya bazı yasal uygulamalar olsun, hiçbiri yanlış değil. Ama hiçbiri de o tüm resmi de çizmiyor. Şimdi bu videoda biraz daha kuramsal yaklaşmak istiyorum bu soruna. Belki de bazı noktalarda biraz felsefi olabilir ama daha kapsayıcı bir anlayış geliştirmek istiyorum bu konuyla ilgili. Burada da birazdan göreceğimiz gibi birkaç tane makroekonomik grafikler getirdim. Birkaç tane verilere bakacağız ve genel itibariyle buradan halk olarak biz buna karşı ne yapabiliriz diye birkaç tane fikir sunmak istiyorum. Çünkü sonuçta şöyle bir şey var. Yani iktisadi bunalım kaç yıldır sürüyor ve tabii ki devletin bazı konularda etkin olması gerekiyor ve birçok konuda etkin olması kısmen başarıyor, kısmen başaramıyor. Fakat burada tamamen halk olarak iktisadi açıdan, maddi açıdan gelişebilmemizi sadece devlet faaliyetlerine bağlamamak gerekiyor. Sonuçta burada 84 milyonluk bir nüfus var ve burada da ciddi bir şekilde alım gücümüzle bazı şeyleri etkileyebiliriz ki öyle yapmamız da şart. Çünkü diyelim devlet bazı konuları rayına oturtturup iktisadı böyle geliştirmeye çalışıyor. Fakat halk bunu tüketimle ayakta tutmadığı sürece ne oluyor bu sefer? Yani orta vadede zaten tekrardan sıkıntılı bir iktisadi duruma girebiliriz ki zaten bu aslında kaçınılmaz. Yani bu böyle biraz el ele giden bir olay. Şimdi bana kadar ama yani devletin bazı modelleri ve uygulamaları doğru bir şekilde yerine getirdiğine kadar Bekleyip de <laughs> yani bu ülkenin ekonomisi ne olacak sormaktansa bizim elimizde de birkaç şey var. Onları konuşacağız. Şimdi iktisata baktığımızda aslında en temel unsur ve en temel soru nedir? Bir ülke tüketici mi yoksa üretici mi? Aslında sadece bu iki kamp var. Eğer bir ülke tüketici ise herhangi bir gelişim şansı yoktur. Çünkü neden? Üretilen kaynakları zaten bunlar alıyorlar ve alım gücünü sırf var olan ve başkasının ürettiği kaynakları kullanmak için, tüketmek için kullanılıyor. Ne oluyor bu sefer? Üretime, yani dünya iktisatına, küresel ekonomiye katılmak için kaynakta kalmıyor. Öyle olunca ne oluyor? Güçlüler daha da güçleniyor, zenginler daha da zenginleşiyor ve tüketiciler kendi olduğu kaldığı noktada kalıyor. Şimdi diğer tarafta üretici ne yapıyor bu sefer? Kaynaklarını kullanıyor, üretime geçiyor ve dünya piyasalarına ürünlerini sunuyor. Ve burada tabii ki üreticiler azaldıkça burada fiyatlar da artıyor. Ona göre de fiyat belirleyebiliyor. Kaynakları çoğalıyor. Farklı alanlara da girip orada üretim yapıp oradan da kaynak sağlayabiliyor. Aslında bu çok basit bir yaklaşım, çok basit bir düşünce ama işin temelinde bu var. Maalesef Türkiye şu anki durumda birçok alanda üretici değil, tüketici. Tabii ki savunma sanayimiz gerçekten çok çok güçlü. Burada yeniliklerle sadece nicelikli üretimde değil, nitelikli üretimde yeniliklerde buluyoruz. Dünya piyasasına sürüyoruz. Burada çok güçlüyüz ve dünyada önde gelen ülkelerinden biriyiz. Fakat diğer alanlara baktığımızda <clears throat> daha fazla tüketici bir iktisata sahip olduğumuzu görürüz. Mesela şimdi buradan bir Türkiye'nin en büyük şirketler listesine giriyorum. Burada mesela ilk sırada QNB Finans Bank var. Bu birincisi Türk değil. İkincisi üretici veya yenilikçi bir sektör değil. Yani bankacılık sonuçta. Burada alım satım üzerinden para kazanılıyor. Burada herhangi bir toplumsal gelişime katkı sağlayan bir yenilik yok. Burada ne mikroçipler üretiliyor, ne bilgisayarlar üretiliyor. Burada ne bir Ar-Ge var, ne de farklı bilişim sistemler geliştiriliyor. Belki yapar bazı konularda fakat bunu da muhtemelen halka açık hale getirmeyecekler. Yani bankacılık sektör aslında mevcut sistemi ayakta tutmak için faaliyette olan bir sektördür. Aynı şekilde ikinci sırada Garanti Bank da geliyor. Garanti Bank İspanyol BBVA'ya bağlı olan bir banka ve öyle olduğu için de aynı sektörde olduğu için bu da tabii ki yenilikçi bir banka ve yenilikçi bir sektörde değil. Sonra Aselsan, demin bahsetmiştim. Tabii ki burada yenilikler var. Yani açısından gerçekten çok büyük katkısı olan ve ülkemizin en önemli şirketlerinden biri. Bana göre de en önemli şirketi olabilir. Sonra dördüncü sırada Türk Hava Yolları. Şimdi Türk Hava Yolları da aynı şekilde. Yani uçak üretmediğimiz sürece Türk Hava Yolları nedir? Yani hizmet alanında bazı şeyleri geliştirebilir. Farklı yer seyahat sunduğu halde gelişebilir. Ondan sonra işte bu piyasada Daha etkin bir yer alarak para kazanabilir ama burada da fazla yenilik yok. Yani uçak üretirse ve işte uçak motoru üretirse bu ayrı bir şey de. Burada da yani inovasyon dediğimiz olay aslında mevcut değil. Sonra yine Türkiye İş Bankası. Sonra Koç Holding geliyor. Koç Holding'de şöyle bir şey var aslında. Yani burada çok fazla alanda faaliyet gösterdiği için kaynaklar yeniliğe yönelik kullanabilir. Bu yeteri seviyede oluyor mu? Bence olmuyor. Burada piyasa değerine baktığımızda 10.57 milyar dolar. Bu aslında dünya piyasasına baktığımızda gülünç bir rakam. Şimdi burada bir karşılaştırma yapmak isterim. Mesela Avrupa'nın en büyük borsa şirketlerine bakıyorum ve burada yani ilk sıralarda hepsi yenilik üzerinden geliştirmiş şirketler var. Novo Nordisk, Danimarka. Danimarka küçücük bir ülke ama burada 404 milyar dolarlık bir piyasa değeri var. Almanya'nın SAP'si 3. sırada 300, neredeyse 340 milyar dolar. Sonra küçük bir ülke bulalım. İrlanda Accenture var. 217 milyar dolar. İspanya, Inditex gibi küçük ülkelerde bile kocaman kocaman şirketler var ve biz burada yani özel sektörde kendi ülkemizde gelişen ve herhangi bir yurt dışı şirketine veya devlete bağlı olmayan bir Koç Holdingimiz var. O da 10,5 milyar dolar değerine sahip. Yani bu aslında çok kötü değil, çok kötünün ötesi. Ki zaten bu Koç Holding bir eleştirisi değil ama yani mevcut durumumuz bu karşılaştırdığımızda. Sonra devam edelim. Akbank, yine bankacılık, Ford Otosan. Hadi neyse orada o Ford Otosan'da yine bu ulaşım teknolojilerde bir en azından alan bunun için müsait ve açık. Fakat orada da önde gelen otomobilcilerden biri miyiz? Yok, değiliz ki zaten Ford'a da bağlı. BİM, Enka, Türkiye Petrol, Yapı Kredi, Turkcell, Sabancı Holding, yine Koç Holding'de aynı olay. Şimdi 14. sırada olmasına rağmen 5,5 milyarlık bir piyasa değerine sahip. Vakıfbank, Türk Telekom, Erdemir. Yani şimdi ilk 17, hadi ilk 20'yi de tamamlayalım. Coca-Cola, yurt dışına bağlı, Halkbank, bankacılık, Oyak Çimento. Burada da yeniliğe müsait bir sektörümüz var. Ama ilk 20 şirkete baktığımızda, Türkiye'nin yani en büyük 20 borsa şirketine baktığımızda faaliyet alanlarımız genel olarak sadece tüketime, yani mevcut sistemi ayakta tutmaya yönelik. Ve bu ne yapıyor bu sefer? Mevcut kaynaklar aslında yani mikroçip üretime veya bilişim teknolojilere veya dijital ortamda teknoloji geliştirmeye, yani mesela burada çok farklı alanlar da açıldı. Dediğim gibi yapay zeka, ondan sonra bulut sistemleri, teknoloji, yani bulut sistemlerine bağlı teknolojiler olabilir. Yani bunlar çok önemli alanlar ve çok hızlıca gelişen alanlar. Biz burada yurt dışında üretilen ve bize sunulan hizmetlere bağlıyız ve tabii ki bu bizim genel olarak yani faaliyet maliyetimizi yükseltip bir bağlılık durumu oluşturuyor yurt dışına. Yani ekonomi dediğimde bunu kastediyorum. Yani bizim faaliyet alanlarımız üretime girmiyor. Yani buradaki ülkedeki mevcut yeteneği kullanıp da burada farklı inovasyonlarda dünya piyasasına, yani önce bir Türkiye piyasasına ama ondan sonra dünya piyasasına çıkıp da kendimizi gösteremiyoruz. Şimdi bunun birçok sebebi var. Girişimcilik Türkiye'de çok zor. Yani bunu da biliyoruz. Tabii ki bir anda devlet tarafından yani eğitim ve maddi destek daha iyi olması. İkincisi ama yani gitmek, yani o girişimciliğe giden yol zaten çok zor. Çünkü ilk başta bahsettiğim gibi maddi sıkıntılarımız fazla kaynak kenara koyup da bunu girişimciliğimize yatırmak için müsait değil. Yani mesela asgari ücret üzerinden <clears throat> düşünürsek bu zaten yani birçok yer için geçim sağlamak için yeterli olmadığı için ne oluyor bu sefer? Zaten her ay eksiye düşüyor ve burada ne yapıyor vatandaş? Yani herhangi bir şekilde yatırım yapamıyor. Ne mali anlamda ne de girişimcilik anlamda. Yani öyle olunca da tabii ki bir yetenek, her insanda bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Kendi yeteneğini belki bulmuştur, belki geliştirmek istiyor, belki bunu da iktisatta güzel bir faaliyet alanına çevirmek istiyor, bir şirket kurmak istiyor. Fakat kaynak eksikliğinden dolayı bunu yapamıyor. Kredi çekse burada faiz oranları üzerinden tabii ki yani gerçekleştiremez. Zaten şirketi kurduktan sonra ilk 15 sene faizleri öder. Ondan sonra kaldı ki kredi. Şimdi tabii ki böyle abartarak konuşuyorum ki biraz daha somutlaşsın yani tüketici olduğumuzu. Sonra şu da çok ilginç bir istatistik. İşsizlik oranımız gerçekten çok çok düşük. Dünya geneline baktığımızda Türkiye'deki işsizlik oranı çok daha düşük. Burada 8.4, %8.4'teyiz. Birçok ülkede çok çok daha yüksek ve Avrupa Birliği'nin ortalamasında biraz daha kötü. Burada %6.3'teyiz. Yani Avrupa Birliği'nin genelinde. Fakat şöyle bir şey de var. Tabii ki ne yazık ki devletin kayıtlarının dışında birçok kişi Türkiye'de çalıştığı için ki zaten yani bu rakamı belirleyemeyiz doğru düzgün. Bu işsizlik oranı daha da düşük. Şimdi biz bu tüketici savını bununla karşılaştırıyoruz. Bu ne demektir? Bunu da hepimiz biliyoruz. Türkiye'de sadece bir de çalışma saatlerimiz de çok uzun. Sadece tüketim için çalışılıyor ve bunu herkes yapıyor. Ve bunu yaparak hemen hemen geçim sağlayabiliyoruz ki bu da her zaman öyle olmayabilir. Sıkıntılı bir durum ve bu ne demektir? Aslında tüm kaynaklarımız ve tüm iş gücümüz ve tüm odak noktamız geçinmeye ve azami bir tüketim sağlamak için. Yani belirli bir yaşam kalitesinden bahsetmiyorum. Yani belli bir geçim standartı yakalamak için yapıyoruz ve herhangi bir şekilde elimizde kendimizi, yeteneklerimizi geliştirip farklı şirketler, girişimlerde bulunarak üretici mantığa çeviremiyoruz. Bu da elbette çok zor bir durum. Bunun çözümüne veya çözümün bir kısmına biraz daha sonra geleceğim. Daha önce biraz da <clears throat> Bunu kuramsal bir açıklamayla göstermeye çalışacağım burada. Şimdi burada bir tane grafiğimiz var elimizde. Burada da dikey çizgilere dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunlar da bir ülkenin azami üretim potansiyelini gösteriyor. LRAS1 ve LRAS2, bunlar İngilizce'de Long Run Aggregate Supply diye geçiyor. Yani uzun vadede toplumsal veya işte topluma ülke genelinde baktığımızda arz, yani maksimum üretim. Şimdi bu maksimum üretim niye dikey? Çünkü yani bu maksimum üretime ulaştığımızda ne oluyor bu sefer? Yani oradan çıkan para kaynakları zaten bu kadar. Arz talep de o çizgide kesişiyor ideal olarak ve orada kalıyor. LRAS1'den LRAS2'ye geçmesi için <clears throat> bu dikey çizginin ne olması gerekiyor? Yenilik oluşması gerekiyor. Yani mesela yapay zeka ile işletmelerin daha hızlı, daha verimli bir şekilde çalışması mesela bu uzun vadedeki toplumsal üretim seviyesini, potansiyelini, seviyesi demeyelim, geliştiriyor. Çünkü teoride daha fazla üretebilir veya daha nitelikli üretebilir. Çünkü kendi işletmesinin prosedürlerini geliştirdi, daha verimli hale getirdi. Veya yeni bir icat ortaya çıkıyor. Yeni bir mikroçip, yeni bir bilgisayar, yeni bir uçak motoru, yeni bir araba. Bunu yaptığımızda her seferinde bu bizim potansiyel üretim kapasitemiz sağa doğru gidiyor ve ne oluyor? Toplumsal veya daha doğrusu iktisadi gelişim ortaya çıkmış oluyor. Yani A noktasından B noktasına geçmiş oluyoruz. Şimdi bunların arasında tabii ki burada arz talep var. Yukarıda işte arzı görebilirsiniz. Short run aggregate supply, diğeri long run, yani uzun vadeli diğeri. Bu da kısa vadeli toplumsal üretim, yani arz pardon. Bu tabii ki bizim klasik ekonomik teoriden bildiğimiz arzdır ve alt tarafta AD aggregate demand 1 ve 2, yani toplumsal ve ülke genelinde talep. Bizde fiyatlar yükseldiği için şu ve yenilik, daha önce demiştik ya işte Türkiye'de yenilik yok, tüketiciyiz, üretici değiliz. Bu ne demektir? Bu LRAS1'de kalıyoruz. Yani bu elbette yenilik var. Hafiften bizim potansiyelimiz de yükseliyor ama yani kendimize layık gördüğümüz bir şekilde iktisatımız gelişmiyor. Ve bu yüzden bunu böyle bir varsayalım. Türkiye iktisatı LRAS1'de kalıyor. Şimdi ne oluyor? Kısa vadedeki arzda aynı kaldığı için çünkü burada da belirli bir noktaya geldikten sonra da arttıramıyoruz. Çünkü dediğim gibi yenilik yok. Ama devamlı tüketim olduğu için döngüsündeyiz. Ne oluyor bu sefer? C noktasına ulaşmış oluyoruz. Çünkü herhangi bir üretim oluşmuyor. Tüketim de şart. Tüketimde tabii ki Yani aynı kalan arzda arttıkça ne oluyor bu sefer? Fiyatlar yükselmeye başlıyor ki bunu Türkiye'de görüyoruz. Görmeye de devam ediyoruz maalesef. Ne oluyor bu sefer? Fiyatlar yükseliyor. Çünkü bunların kesiştiği nokta bizim fiyat seviyemizi belirliyor. Yani C noktası A noktasından çok çok daha yüksekte. Ve şöyle gerçekten çok önemli bir nokta var. Eğer burada uzun vadeli üretim potansiyelimiz ise bu ne demektir? Bu yükselen talebe göre bir arz oluşacaktır. Ve buradan nokta olarak işaretlemediler burada. Fakat tekrardan LRAS1 çizgisine geri dönmüş olacağız ama çok çok daha yüksek fiyatlarda. Yani aslında bizim yenilikçi potansiyelimizi teorik açıdan bakıyorum. Devamlı fiyatların yükselmesine maruz kalacağız. Çünkü talep mecburen ortada ve tabii ki yani herkesin kendi toplum sosyal hedefleri vardır. Normal geçim ihtiyaçlarından ötesinde. Ama bunu getirip devamlı bu LRAS1 çizgisine geri döneceğiz ama her seferinde daha yüksek fiyatlarda. Yani bu teoride bunu destekliyor aslında. Şimdi ne yapmamız lazım? Aslında görüyoruz. Kısa vadede bir iktisatın büyüdüğü zaman enflasyonun yüksek olması gayet normal bir şey. Yani bizim ölçülerde değil belki ama genel anlamda, kuramsal anlamda öyle bir şey. Çünkü yenilikler ortaya çıkıyor. Ondan sonra talep de artıyor. Arz bunu karşılayamıyor. Çünkü yani bir yenilik geldiğinde bunun <clears throat> makineleri, prosedürleri vesaire vesaire önce bir üretilmesi lazım, gelişmesi lazım. Burada bir kapasite gelişmesi lazım. O olmadığı sürece kısa vadede fiyatlar genelde yükselir bir ülke iktisadi açıdan. Fakat fiyatların tekrardan düşmesi için ne olması gerekiyor? Tabii ki burada yeniliği üreten sektörler talebi bir türlü karşılamaları gerekiyor. Dediğim gibi yeni makineler, yeni prosedürler, iş alımı veya araştırma, geliştirme gibi konularda faal olması gerekiyor ki bu talebi karşılasın. Bunu yaptığında B noktasına gelmiş oluyoruz ve aslında ulaşmak istediğimiz nokta bu zaten. B noktasında ne oluyor? Arz ve talep yeni muhtemel üretim gücümüze üzerinden kesişiyor. Burada da Long Run Aggregate Supply 2 yani LRAS 2 çizgisinde buluşuyor. Yani biz hem ulusal iktisatın potansiyelini yükselttik. İkincisi arz ve talebi bu çizgi üzerinden eski fiyat seviyemize getirebilmiş olduk. Ve bunu neden yapabildik? Sırf yenilik ve üretim geliştirdiğimiz için. Bu aslında daha önce dediğim şey ve genel olarak yani toplumsal tartışmalarda ortada olan fikirlerin açıklaması. Şimdi de aklımızdaki soru bu. Biz buraya nasıl ulaşabiliriz? Tabii ki ben şimdi burada devletin yapabileceği konuları şimdi bir kenara koyuyorum. Çünkü devlet yapar yapmaz. Orada nasıl olsa bir sürü uzman var. Yani ben bu kuramı sunabiliyorsam onlar da Çoktan bu bilgiye sahipler. Belki çok çok daha derin bilgiye sahipler ve daha yakından takip ediyorlar. Tabii ki orada veri tabanları da çok çok daha farklı. Artık orada yani uzmanlar neye karar veriyorsa biz bununla yaşamalıyız, değil mi? Yani sonuçta burada herhangi bir etkin olabilme ihtimalimiz yok. En azından yani bu operatif kararlarda. Fakat biz halk olarak ne yapabiliriz? Şimdi halk harekete geçtiği zaman illa pat diye bir şey olacak diye bir şey yok. Ama ben yine de toplum olarak etkili olabileceğimizi düşünüyorum. Bunu neden düşünüyorum? Çünkü sonuçta ister üretici olun, ister tüketici olun. Eninde sonunda işletmelerin, şirketlerin, holdinglerin herhangi bir büyüklükten bahsedebiliriz, hiç fark etmez. Eninde sonunda dönüp dolaşıp tüketiciye geri dönüyor. Belki tüketici ve üretici ülkelerin arasındaki fark, üreticilerin tabii ki daha fazla kaynağa sahip olması, gelişebilmesi ve diğerlerinin kaldığı ve olduğu yerde kalmasıdır. Fakat üreticiler de tabii ki tüketicinin alım gücüne ve alım isteğine, şimdi bu noktaya değiniyoruz, bağlıdır. Yani bu kaçınılmaz bir şey. Üretiyor, ürünlerini almayan, alan hiç kimse yoksa ne oluyor bu sefer? Yani satamıyor, para kazanamıyor. O aslında geliştirmek istediği kaynakları da elde edemiyor. Elde edemediği için tekrar yatırım yapamıyor vesaire vesaire. Yani evet, üreticiler genel olarak çok daha olumlu, çok daha avantajlı bir durumda. Tüketiciler olmasa bu da hiçbir işe yaramayacaktır. Ve bu ne demektir? Biz kendi tüketim seçimlerimizle ve tercihlerimizle çok şeyi değiştirebiliriz. Şimdi günlük hayatınızda şöyle düşünebilirsiniz. Ben bu ürünü tüketiyor muyum yoksa yatırım yapıyor muyum? Bu çok önemli bir soru. Mesela ben kendimde bunu her zaman uyguluyorum. Şimdi kot pantolonu alırken bile kot pantolonu ucuz diye ihtiyacım var, diğeri yırtıldı, alıp da tüketiyor muyum? Yoksa iyi bir şey alıp ben bunu ne bileyim 10 yıl kullanırım veya atıyorum şimdi benim bir farklı bir hobim var. Bu hobide ne bileyim kot pantolon gerekiyor, örneğini veriyorum. Ve bu hobiyi gerçekleştirmek için ben bu kot pantolonu alıyor muyum diye yatırım mı yapıyorum? Bu basit bir örnek. Farklı bir örnek. Şimdi gıda ürünlerde de öyle. Mesela bir restorana gidiyorsunuz. Orada gerçekten tüketim mi var, yatırım mı var? Çoğu zaman tüketim. Çünkü neden? Orada genellikle işte vakit geçirmek için, sosyalleşmek için gittiğimiz bir ortam olduğu için veya işte ne bileyim keyfimize gittiğimiz bir ortam olduğu için burada tüketiyoruz. Fakat iyi bir manava gidince orada meyveleri, sebzeleri seçip de burada besin maddeleri birleştirdiği güzel bir yemek pişirdiğimizde yatırım yapmış oluyoruz. Neden oluyor bu? Çünkü bedensel sağlığımıza yatırım yapmış oluyoruz. Yani bu küçük kilit tercihlerde bile tüketimle yatırım arasında ayırt edebiliyoruz. Yani bunu her konuda, yani her konuya uygulayabiliyoruz. Tabii ki büyük yatırımlar var. İşte hisselere veya altına veya genel olarak değerli madenlere her yerde uygulayabiliyoruz ve gerçekten küçük davranışlarınızda tüketimle yatırım arasında Bunu ayırt ettiğiniz zaman ne oluyor? Ve bunu tüm toplum yapıyorsa bu tüketim odaklı işletmeler yavaştan ortadan kaybolacaktır. Bu tarafta bir kırtasiye var, bu tarafta da tatlıcı var atıyorum. Şimdi elbette gidip 300 liraya, 400 liraya bir tatlı, hatta yanına kahve aldığınızda 500-600 liraya bir tatlı kahve bilirsiniz. Bu da belki de güzel bir tecrübedir. Keyifli geçiyordur bak. Fakat diğer tarafta kırtasiye var ve kitapçı var. Orada kitapçıda belki iki tane kitap alıp çok güzel bir konu üzerinden bilgi edinebilirsiniz. Veya roman olsa bile ne oluyor bu sefer kitap okuduğumuzda beyin hücrelerimiz birleşiyor ve burada bağlantı kurduklarında bizim düşünce kabiliyetimiz gelişiyor. Yani burada aslında aynı fiyata bir tüketim bir de yatırım seçeneği sunulmuş bize ve burada biz neyi tercih ediyorsak, odağımızı nereye veriyorsak o elbette büyür. Şimdi bakıyoruz mesela şimdi ben İstanbul'da yaşıyorum. Son yıllarda şunu fark ettim. Restoran, tatlıcı veya kafe sayısı aşırı arttı. Her köşede bunu görüyoruz. Her köşede kafe var, her köşede restoran var ama kitapçılar azaldı. Mevcut kitapçılarda genellikle boş oluyor. Fazla kişi uğramıyor. Metrolarda eskiden çok fazla kitap okunurdu. Şimdi herkes telefonun başında ve o tabii ki bu beni çok üzüyor. Yani elbette Türkiye iktisatını ele aldığımızda elbette devletten bazı beklentilerimiz var. Yok değil. Ben bunu sadece kabul etmiyorum. Savunuyorum yani. Gerçekten burada devletin elbette bir şey yapması gerekiyor. Tartışılmaz. Bu kadar veya son yıllarda biraz daha etkisiz hale geldi mi iktisadi siyasalarımız? Evet. Fakat diğer taraftan da düzelmesini bekleyeceğimize biz bir şeyler yapalım. Olur olmaz o ayrı bir şey ama denemiş oluruz. Ve bunun yolu bahsettiğim gibi tüketici olmamak. Yani bu tüketici mantığından çıkmamız lazım ki bir şeyler değişsin. Devlet bazı şeyleri değiştirse, üretim olsa biz birden kitap okumaya mı başlayacağız? Biz birden ne bileyim ses sistemlerine yatırım yapıp da müzisyen mi olacağız birden? Veya birden gidip tuvalla boya alıp da ressam mı olacağız birden? Yani devlet bazı şeyleri değiştirdi diye. Hayır, bunlar kendi elimizde olan bir şeyler. Yani bizim mentalitemizle ilgili olan şeyler. Bu mentaliteyi de nasıl şekillendirebiliriz? Her attığınız adımda bunu düşünmek. Ben şu an tüketiyor muyum yoksa yatırım mı yapıyorum? Bu kadar basit. Böyle düşündüğünüz zaman ne oluyor? Yani ve gerçekten bunun boyutu hiç fark etmez. Yani kimi şey der şimdi, ya işte yatırım yapmak için para lazım. Hayır, ben bu yatırımdan bahsetmiyorum. Tabii çok paranız varsa yatırım yapın. Borsaya girin, ne bileyim bir işletme alın, onu işletin, yeni bir ürün piyasaya sürmeye çalışın. Elbette ama ben bunlardan bahsetmiyorum. Ben gerçekten küçük küçük tercihlerden bahsediyorum. Tatlıcıya mı gidiyorum, kitapçıya mı gidiyorum? Ve buraya para verebilen, buraya da para verebilir. Aynı anda değil çünkü kaynaklar sınırlı. Daha önce bakmıştık, işsizlik düşük, herkes çalışıyor ama bir türlü bu geçim sıkıntılarını aşamıyoruz. Yani tüm kaynaklarımız zaten kısıtlı ve hepsini kullanıyoruz her gün. Ama bu küçük tercihler, bu her adımda yaptığımız kararlar, verdiğimiz kararlar çok çok önemli. Ve bunu düşünün ki tüm toplum bunu yapıyor. Ne bileyim dışarıda kebap yemeye Artık ayda 2-3 kere değil bir kere gider. Onun yerine birkaç tane kitap alır ve güzel bir hobisi vardır birinin. Buna yatırım yapar. Atıyorum ressamdır veya biyolojiyle, kimyayla ilgilenir. Orada kendi evinde bir küçük bir uzun vadeli laboratuvar kurup da bir şeyler yapmaya çalışır. Belki oradan bir... Yani bunlar aslında kafa yapımızla alakalı şeyler ve bu bizim elimizde. Devlet kısmında birçok şey elimizde değil ama bunlar bizim elimizde ve şöyle bir gerçek de var. Bunun altını da çiziyorum. Devlet isterse en güzel iktisadi düzeni kursun, en güzel, en verimli, en mantıklı yasaları getirsin. Bizim halk olarak, toplum olarak mantığımız ve tercihlerimiz değişmediği sürece tekrardan birkaç sene sonra üreticiden tüketici olacağız. Bu kaçınılmaz bir sonuç zaten. Çünkü eninde sonunda dediğim gibi tüketici iktisatın gidişatını belirler. Hayır, gidişatını değil, gidişatını da belirler ama gidip gitmemesine ilgili tüketici karar verir. Çünkü bu tercihleri günlük hayatta bir, yani iki değil belki 100 kere bu tercihleri yapıyor ve bunu kocaman bir toplum yaptığında ne oluyor? Bu tercihlerin doğrultusunda iktisadımız gelişiyor veya geriliyor. İlk başta dediğim gibi tabii ki bu çok kapsamlı bir konu. Şimdi mesela faizlere hiç girmedik veya fazla girmedik. Ondan sonra enflasyonun temel sorunlarına vesaire vesaire girmedik. Ama bu konuya tabii ki yani bu konuyu birkaç kere daha ele alacağım. Fakat bu konuya böyle biraz daha temel felsefi ve kuramsal yaklaşmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuçta buradan başladığını düşünüyorum. Zaten kuramlarda bunu destekliyor. Öyle olduğu için yani birinci bir video için uygun olduğunu düşünüyorum. Ama dile getiriyorum. Kesinlikle tek faktör değil, yani tek unsur değil ve daha kapsamlı bir bakış açısı geliştirmek için ne yapmamız lazım? İlk temellerden başlamamız gerekiyor. Ama tabii ki burada birçok daha unsur olduğunu belirtmek isterim. Yani onları göz ardı etmiyorum. Evet, umarım video beğenmişsinizdir. Öyleyse arkadaşlarınızla bol bol paylaşın. Onlara da katma değer sunabilmek için. Ve umarım bu iktisadi konularda biraz mentalitemiz değişir ve tercihlerimize dikkat ederiz. Ki zaten dediğim gibi her şey aslında kendi elimizde ve tercihlerimizle birçok şeyi değiştirebiliriz. Eğer gerçekten biz bu değişimi istiyorsak. Herkese çok teşekkürler ve bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.